Senin de amına koyarım. Senin de amına koyarım. Sen vuramadım. Senin de amına koyarım. Senin de amına koyarım. Evet herkese merhabalar, ben Keko ve bugün sizinle birlikte Crosshair ayarlama, CS:GO'da Crosshair ayarlama videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Açılışı tam yapamadım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Crosshair ayarlamaya geldiniz. Şu an gördüğünüz, benim şu an gördüğünüz Crosshair'ım KennyS'in Crosshair'ı. Buradan bakalım KennyS'inki. Gördüğünüz gibi bu. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan daha detaylı ayarlayabiliyorsunuz. Biraz hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Buradan oyuncuların şeylerini alabilirsiniz. Crosshair'lerine bakabilirsiniz vesaire. Buradan daha detaylı dediğim gibi rengini değiştirebilirsiniz. Ben şu KennyS'inkine deneyeyim. Buradan map'i ayarlayabiliyorsunuz vesaire vesaire. Buradan target falan da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan test edebiliyorsunuz. Orayı da göstereceğim. Buradan bayağı hani mermilerin diyorum. Yayıncıların şeyleri, <clears throat> crosshair'larını <clears throat> yayıncıların crosshair'larını bulabilirsiniz buradan. Bu ne lan? Bu ne? Ha, tamam. Buradan mesela detaylı bir şekilde yapalım. Ha, bak şimdi. Bakalım. Bu AK-47 şeyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oha, bu ne? Anladım. Sıfır yap abi. Gelecek biraz daha küçük. Buradan şekillerini ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, buradan mekanik deniyor buna arkadaşlar. Şunlar mekanik. Hani böyle ateş edince crosshair yükseliyor falan filan. İşte ben kendi crosshair'ımı ayarlamak istiyorum. Ben şunu istiyorum. Şu şekilde. Biraz daha küçültelim. Yok yok ya, ben KDS'ninkine dedim. Neyse arkadaşlar, bu şekilde deneyebiliyorsunuz. Buradan AK-47'mi alacağım ben.
<coughs> Şimdi test burada streamerların dediğim gibi şeyler var. Buradan kendiniz detaylı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan test edebilirsiniz. Bunlar gerçek değil, yanlış. Bunlar gerçek. Buradan vurabilirsiniz. Bir de burası var. Buradan da test edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan. Lan benim crosshair'ım oradan var. Bir dakika. Kenny'sinkini seç. Heh, Kenny'sinki olur mu benimki? Bir dakika. Tabii ki de benim mükemmel aim'im. Evet, mükemmel aim'im. Neyse arkadaşlar. Çok fazla saat 2'si. Ya şunlar ölmüş arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradan onu söyleyeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok hastayım. Tam açıklayamadım size. Size ben ismini vereceğim. Tam ismini vereceğim. Bu map'in buradan yani bu arada hani şey olarak düşünmeyin, hani burada ayarlayınca sonra gidiyor falan değil ki, tamamıyla kendi böyle kalıyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kapanışı yapamadım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.